Bu soruşturmanın kapsamı ne? Sadece kara para mı?
Öğreneceğiz. Bu arada içeride sorulacak bütün kritik sorulara bilmiyorum diye cevap vereceksiniz, tamam mı?
Biz neye, ne zaman, nasıl cevap vereceğimizi iyi biliriz. Bu ilk anlaşımız değil ki.
O zaman niye böyle tırstın?
Oğlum ne yapalım? Hakkımızda soruşturma var diye sevinelim mi?
Kapıları kapatmış.
İsterseniz ifadeniz alınmadan önce ailenizle ve avukatınızla görüşebilirsiniz.
Kapıları kapatmış.
Efendim?
E bu kadar çıkış yapmış vakıftan para. Nasıl fark etmezsiniz ya? Tamam kalın. Aslan Bey.
Hayırdır avukat bunca hazırlık yapmışken ne bu böyle panik?
Az önce vakıftan bir telefon geldi. Haberler biraz karışık. Vakıftan usulsüz bir para çıkışı olmuş. Bağış gecesinde toplanan tutar başka bir hesaba aktarılmış.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim? Anlamadım. Bu kadar para çalınmış ve bizim bundan yeni mi haberimiz oldu?
Aslan Bey, vakıf zaten temiz diye holdinge ağırlık vermiştik. Vakıfta bir usulsüzlük olacağı aklımızın ucundan bile geçmemişti. Birisi parayı zim...
Tolga, to... To... Tamam. Şu an bunun duyulmaması lazım. Eğer bu duyulursa planladığımız gibi bu soruşturmayı kapatamayız. Bak kapattırmazlar. Zaten basın tepemizde iyice üzerimize çullanırlar, tamam mı?
Haklısınız. Ama Sevdem'le bir işleri yok. Yeter ki sorguda vakıfla ilgili bir konu açılmasın.
Yok, ben şimdi annemle amcamla konuşacağım. Onlar zaten tek kelime konuşmazlar. Üç maymun oynayacaklar.
Devin Hanım'ı da tembihlesek mi?
Sakın ha, sakın, sakın. Onun şirketle de dernekle de hiçbir alakası yok. Kızın kafasını karıştıracaksın zaten. İçeride ne soru sorarlarsa hepsini zaten bilmiyorum deyip cevap şey yapacak, gönderecek onları, tamam? Hadi.
Konu hakkında bir bilgim yok.
Gördüğünüz gibi müvekkilimin aile işleriyle ilgili en ufak bir bilgisi yok. Malum tabii yaşadığı olayların da bir etkisi var tabii.
Tamam. Tamam, son soru. Aile ile ilgili herhangi bir tüzel kişilikle aranızda mali bir ilişki var mı?
Yok. Aile adına var olan şirketlerin isimlerinden bile haberim yok. Aa, bir dakika. Bu mali ilişkiler illa şirketler üzerinden olmak zorunda mı?
Neden sordunuz?
Gelin maaşı.
Devin Hanım.
Aslan Soykan'la evliliğim boyunca hesabıma aktarılan on bin dolar değerinde bir para var. Ben de her ay düzenli olarak bu parayı ailenin vakfı olan Sevdem'e geri iade ettim. Yani küçük bir detay ama belki işinize yarar.
Hayırdır avukat? Ne oldu? Ters o bir durum mu var böyle gergin çıktın içeriden?
Gelin maaşı. Devin Hanım ifadesinde gelin maaşından bahsetti. Mevzu vakfa da sıçrayacak maalesef.
Çağrı ne diyorsun ya? Vakıfla ne alakası var bunların?
Hülya Hanım size daha sonra açıklayacağım. Sıkıntılı bir durum oluştu Devin Hanım'ın ifadesinde. Kendisini de yaktı bizi de. Müsaadenizle lütfen.
Hoş bulduk.
İstanbul Başsavcılığı ve MASAK tarafından yürütülen operasyonda gözaltına alınan Hülya Soykan, Devin Soykan, İbrahim Soykan ve Aslan Soykan bu sabah saatlerinde hakim karşısına çıkarıldılar. Görülen davada aile üyeleri tutuksuz yargılanırken dernek hesaplarında saptanan usulsüzlüklerden dolayı polisin soruşturmayı daha da genişleteceği gelen bilgiler arasında.
Bu kadının evini hallettiniz mi?
Halloldu.
Usulsüzlüklerle ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vakıfla ilgili yapılan asılsız iddiaların kaynağı şu gördüğünüz kadındır. Eğer bir yolsuzluk yapıldıysa yapan da ta kendisidir. Kimse benim aileme, bana, vakfıma çamur atamaz. Çok fena canını yakarım. Gerçekler yakında ortaya çıkacak, göreceksiniz.
Devin Hanım, Hülya Soykan'ın söyledikleriyle ilgili bir açıklamanız var mı?
Ben sadece gerçeği söyledim. Öyle de yapmaya devam edeceğim. Adalete güveniyorum.
Ben böyle aşkın ızdırabını ya. Bu ne be? Bu ne? Aşk mı bu? Bir tanesi gider yurt dışı yasağı koyar. Öbürü gider ailenin ortasına atom bombası bırakır. Manyak oğlu manyaklar. Ya ne olacak şimdi? Ne olacak ha?
Solup gitmeyeceğim değil mi?
Yok anam yok. Benim kızım aptal. Aptal. Bu soruşturmanın onlara bir şey yapacağını mı sanıyorsun sen? Ya kızım onlar zengin, onlar güçlü. Hiçbir şey olmaz. Ne olursa yine sana olacak. Ya niye anlamıyorsun? Dinliyor musun sen beni?
Çiçek solmuş, soğukmuş ve susuzmuş. Bir...
Devin, bir şey söylesene.
Çevirme.
Ne çevirmesi?
Polis.
İyi günler. Ehliyet lütfen.
Aracı yedi Emin otoparkına çekmemiz gerekiyor. Lütfen aşağı inin.
Aa neden?
Devin Hanım'ın mal varlığına mahkeme tarafından ihtiyati tedbir kararı uygulanmış. Aracı almamız gerekiyor.
Aa. Ya bu soruşturma yüzünden olmasın Devin ha? Çocuğum bir şey söylesene. Devin. Ha? Bak ya. Ay gülüyor bir de.
Buyurun. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Kızım nereye gidiyorsun? Devin. Ay Allah'ım ya başıma gelmeyen kalmadı. Memur Bey bir yanlışlık olmasın acaba?
Bir yanlışlık yok hanımefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Efendim Yağmur.
Abla sakın eve gelme.
Ne oldu?
Polisler geldi. Arama yapıyorlar her yerde. Bir ihbar mı ne varmış?
Eğer bir yolsuzluk yapıldıysa yapan da ta kendisidir. Kimse benim aileme, bana, vakfıma çamur atamaz. Çok fena canını yakarım. Gerçekler yakında ortaya çıkacak, göreceksiniz.
Abla seni soruyorlar. Bilmiyorum dedim nerede olduğunu. Sakın eve gelme diyorum. Burada durum çok kötü.
Tamam Yağmur, sakin ol. Ben yoldayım, geliyorum.
Ya gelme diyorum. Nesini anlamıyorsun? Ya abla ya.
Polisler Devin'in evine gitmiş. Eli kulağındadır. Yakında haberi gelir.
İbo bu kadın ya ölecek ya hapse girecek. Başka kurtuluşumuz yok.
Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Kimse tek kelime açıklama yapmayacak dedim.
Ne diyorsun sen be? Ha? Bir yılanı gelin diye eve soktun, ocağımıza kibrit suyu döktü. Babanın ocağını verdiği imparatorluğu...
Bak bundan sonra baba da benim, imparator da benim, kral da benim. Anladın mı? Var mı itirazı olan?
Yani ağır gel. Ali Kıran başka sen mi kesildin başıma?
İtirazı olan var mı İbrahim Soykan? Bundan sonra attığınız adım, söylediğiniz söze kadar ben karar veriyorum. Anladın mı? O Tolga yakalanana kadar da sıkı yönetim ilan ediyorum. Gel buraya. Bundan sonra tedbirler kalkana kadar kiralık araç kullanacaksınız. Gel oğlum buraya. Telefonu ver. Dinlenme ihtimaline karşılık da bu telefonları geçici olarak kullanacaksınız. İtirazı olan var mı? İtirazı olan var mı? Güzel.
Bozo.
Önce eve sonra Sevdem'e.
Efendim?
Alo enişte. Ablam eve geliyor, gelmemesi lazım. Lütfen ona engel ol. Polisler var evde.
Ne diyorsun Yağmur? Teker teker anlat bakayım. Ne oldu? Ne polisi?
Ya polisler geldi, bir ihbar mı ne varmış? Ablamı soruyorlar. Telefon açtım, gelme diyorum. Geleceğim dedi, yüzüme kapattı. Lütfen engel ol.
Amirim buldum. Her yeri fotoğraflıyorsunuz. Hiçbir detayı atlamayın sakın.
Ne oluyor Yağmur?
Savcılıkla da iletişime geçelim. Devin Soykan hakkında gözaltı kararı çıkarılsın.
Emredersiniz abi. Anlaşıldı.
Enişte burada bir çanta dolusu para buldular. Tutuklayacaklar ablamı.
Hanımefendi. Ne yapıyorsunuz siz? Böyle gelir misiniz lütfen?
Ben gerçekten bir şey bilmiyorum.
Bu nedir? Oturun şöyle. Telefonu incelemeye götürün hemen.
Emredersiniz abi.
Devin'in evine para koymuşlar. Polisler almaya gelmiş. O amcamla annemin işi.
Aslanım, Yağmur Hanım en fazla iki gün tutar bırakırlar ama operasyon bu kadar büyümüşken o para Devin Hanım'ı yeter.
Sen benimle gel. Nereye abi? Devin ablanı kaçırmaya.
Nasıl kaçıracağız abi? Gündüz gözü nasıl kaçıracağız?
Bana bak. Eşref'e de söyle. Uzakta bir yerde bize göre bir yer ayarlasın, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Hadi.
Dayıcığım bu işinizi görür.
Ne o?
Yeter.
Eyvallah.
Ben bunu Tolga Sansarı için almıştım ama. Ben niyet kime kısmet artık.
Hadi hadi.
Heh, hadi.
Ya.
Yağmur. Bir saniye.
Ekrem!
Dur. Dur.
Ekrem! Ekrem!
Dur.
Ekrem! Bakın ben bir şey yapmadım.
Hayırdır, durum ne? Ne oluyor?
Ekrem gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Beyefendi emniyete kadar alırız, ifadesi alınacaksın.
Ben hiçbir gerçekten bir şey yapmadım.
Tamam.
Hiçbir şeyden haberim.
Tamam, tamam. Geliyorum arkandan, tamam. Tamam, tamam. Geliyorum da. Ta, tak, tamam, geliyorum. Bekle.
Beni mi kaçırdın Aslan sen? Aslan beni kaçırdın mı sen ya? Aç şu kapıyı.
Otur.
Aç şu kapıyı.
Otur yerine.
Aç şu kapıyı Aslan.
Polisler seni gördüklerinde ne yapacaklar biliyor musun? Ulan manyak! Tam bir saat önce eşek yüküyle para bulundu senin odanda, biliyor musun?
Öyle mi? Annen evime adamlarını mı göndermiş?
Devin, İstanbul'a eğer gidersen seni hapse atacaklar.
Gireceğim Aslan. Gireceğim ama yalnız başıma girmeyeceğim. Siz de benimle birlikte orada olacaksınız. Sen de orada olacaksın. O annen olacak kadın da. Beni hapse girmek de korkutuyor ya. Bakın hele ya, bakın hele. Sanki ben seni tanıdığım günden beridir orada değilmişim gibi. Aç şu kapıyı.
Kızım sen hasta mısın sen? Sen psikopat mısın? Sana ne oldu böyle ya?
Sen mi söylüyorsun bunu bana? Sevdiği kadına gitmesin diye kelepçe taktıran psikopat mı söylüyor bunu bana? Aç şu kapıyı.
Sen kaşındın. Soruşturmayı derneğe sıçratmasaydın bu işler senin başına gelmeyecekti.
Doğru, benim hayatımı yakmanız dışında değil mi? Pes ya. Şimdi kimin hayatı yanacak hep birlikte göreceğiz Aslan.
Sen sadece bizim hayatımızı yakmadın, şu anda kendi hayatını da yaktın.
Ya benim yanacak nerem kaldı ki daha Aslan? Nerem kaldı ki ya? Aşık olduk diye bir mezara gömmediğiniz kaldı ulan. Her şeyimi kaybettim ben, her şeyimi. Arkadaşlarımı kaybettim, işimi kaybettim. Ulan bebeğimi kaybettim ya. Yeni bir hayat kurayım dedim. Ona da engel oldun, onu da kaybettim. Aslan aç şu kapıyı, yoksa yemin ediyorum İkimiz de bu evin içindeyken bu evi yakarım. Aç şu kapıyı.
Aslan aç şu kapıyı. Yağmur alacaklar benim yüzümden. Aç.
Ekrem Yağmur'un yanında. Yağmur'a hiçbir şey olmayacak ama senin başına bir şey gelecek. Eğer sana bu yapılanı ispat edemezsek evinde bulunan bir tomar para yüzünden ömür boyu cezalandırılacaksın. Anladın mı?
Umurumda bile değil. Aç kapıyı. Aç diyorum.
Bu iş çözülene kadar buradasın. Bir gün, bir hafta, bir sene. Bilmiyorum ama çözülene kadar buradasın. Burada kalacaksın.
Aslan! Aç şu kapıyı! Aç!
Acıktı mı karnın? Yemek geliyor. Tost yapıyorum. Büfe tostu. Bak. Şu sese bak. Buldunuz mu evladını?
Dayıcım bulduk. Bulmasına da bırakmak zorunda kaldık.
Niye oğlum, hayırdır?
Ya bu şerefsiz buluşma yeri olarak çocukların okulunu vermiş Cihan abiye. Kaya ile Zeyno'yu kullandı, elimiz kolumuz bağlandı.
Ulan Tolga. Ulan seni var ya en ağırlaştırmış müebbetle eğer s**tirtmezsen bana da aslan...
Tamam. Kaya ile Zeyno nasıl?
İyi iyi dayıcığım, bir sıkıntı yok.
Cihan Efendi orada mıydı?
Aynen dayıcığım, o da oradaydı.
Tamam bak biz Tolga Efendi'yi yakalayıp da suçu üstüne atmadan bunu öldürmek istiyorlar, tamam mı? Burası belli. Bak gözünüzü dört açacaksınız. Kulağınızı iyi açacaksınız. Takipte kalacaksınız, tamam? Ayık olacaksınız. Bak bizden önce onu yakalarlarsa öldürürler. Biz hiçbir şeyden kurtulamayız, tamam mı?
Tamam dayıcığım. Ha bir de bu Cihan'ın yanında bir tane hatun vardı. Bunlar beraber iş tutuyor galiba. Bak ben aramadan önce sana fotoğrafını yolladım. Dayıcığım bu karı bir de bana löbbüş dedi. Löbbüş ne demek sen biliyor musun?
Kadın Adanalı.
Ha.
Tolga'yı bulun.
Tamam dayıcığım, emredersin.
Gülle, büyük gülle.
Sen ne diyorsun oğlum?
Löbbüş, büyük gülle demek. Büyük gülle. Azıcık az ye oğlum.
Hadi lan oradan. Gayet fitim bir kere ben. Beni bedenimle utandıramazsınız.
Devin! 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 Devin!
Avukatının kim olduğunu öğrenmek ister misin? Hı? İlyas Koruzade'nin kızı. İlyas da yaşıyor bu arada ha. Ama bilmek istersin diye söyleyeyim sana. Görüyorsun bak hala seni koruyorum. Buradan gidebilmen için benim ölümü çiğnemen lazım. Anladın?
Olur.
Ne olur?
Hı. Bu evde kalmamı istiyorsun ya. Olur.